Arkadaşlar herkese merhabalar. Astor tarafı ile ilgili geçen hafta bir video çektim. İzlendi arkadaşlar. Altına olumlu olumsuz bayağı bir yorum geldi. Şimdi yorumlar geliyor. Orada ben Sabancı Holding'le kıyasladım. Adam niye Sahol'le kıyaslıyorsun diyor. Ya şu bölgeden bakın. Günlüklerde şu bölgeden ben o videoyu çektiğimde yanılmıyorsam 27 Mart'ta şu bölgeden %30 daha yukarı giderse Sahol'le aşağı yukarı aynı para olacağını. Yani şimdi bir hisse senedi alırken amacımız nedir? %20, %25, %30 para kazanmak. Doğru mu arkadaşlar? Bu zaten %30 giderse Sahol'den işte daha pahalı olacak. Sahol'ün iştiraklarına bakıyorsunuz. Akbank, Agesa, o gün hatırlayanlar vardır muhakkak. Sahol'ün iştiraklarını saydım. Şimdi burada bir trend var. Tamam, kuvvetli de bir trend var. Bu yukarıya doğru da gidiyor. Eyvallah, onda da bir sıkıntı yok. Ama arkadaşlar yani her şeyin bir ederi var. Bunun piyasa değeri, defter değeri var. Satışları var. Bilanço incelemesi YouTube kanalında var. Bakmak isteyenler bakabilir. Ben Cuma günü bakın bir tweet attım. 31 Mart 2023 haftalık kapanış hisse fiyatı 52.85. Hastayım, maalesef video çekemiyorum. Günlük kapanış çok kötü demişim. Niye kötü demişim? Daha önce videoları izleyenler vardır muhakkak. 53.15 logaritmik olarak bakın. Benim üzerinde durduğum bir bölge arkadaşlar. Burayı defalarca konuştuk. Burasının altında daha önce de söyledim, satışlar hızlanır diye. Bu tweet'i ben ne zaman atmıştım? Çok özür diliyorum. Aynen 31 Mart 2000 31 Mart. Aynen şu bölgede bakın Cuma günü olması lazım. Kapanış şeyin altına geldi. 53.15'in altında. Bu bölgeden sonra satışlar burada derinleşti. Yani zaten hisse all time high'ından %32.59 bir düşüş yaşadı. Trendinde bir bozulma yok arkadaşlar. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Trendinde hala bir bozulma yok. Ben geçen hafta çektiğim videoda sürekli ben ben diyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Hani bir şey bildik falan filan demek için söylemiyorum. Hani oradaki ben ben hani ekrana karşı konuşuyorsunuz. Bir şey söylemesi gerekiyor insanın. 8 haftalık EMA'nın altında bakın haftalık kapanış gelmediği sürece Astor tarafı temel olarak pahalı da olsa bana göre temel olarak pahalı bir hisse senedi. Bir uptrend var. Uptrend'in herhangi bir bozulma olmayacağını, 8 haftalık EMA bölgesinden bir alım yapacağımı üstüne basa basa söylemiştim arkadaşlar. Bugün 8 haftalık EMA'nın altından iyi bir bölgeden, kendimce iyi bir bölgeden arkadaşlar Bir miktar maliyetlendim. Şuradaki desteğe işte şu bölgeye aldım. Şu bölgelerden biraz maliyetlendim yani. 46-66 falan gibi de yanılmıyorsam bir maliyetim var arkadaşlar. Muhtemelen elimdeki hisse senetlerini işte yarın vereceğim. Allah bereket versin. 3-5 bir şey aldık. Ama trendinde hisse senedinin arkadaşlar bir bozulma yok. İşte ne yaparım? Ana paramı alırım. Elimdeki karı tutarım. Karı da artık trend bozulana kadar taşırım. Maliyeti bana göre sıfır zaten oradaki hisse senetlerinin. Arkadaşlar bakın üstüne basa basa söylüyorum. Astor tarafından küçük yatırımcı çok sahiplendi. Fakat gelen yorumlara bakıyorum. Kimse ne aldığını ne sattığını bilmiyor. Yani burada bir dead cross başlayabilir arkadaşlar. Bakın hareketli ortalamaları özellikle takip edin. Yani günlüklerde ufak ufak sıkıntılar başladı gibi. Aşağıya doğru eğer bir dead cross başlarsa ve özellikle bakın 8 haftalık EMA'nın altında haftalık kapanışlar gelirse arkadaşlar ben orta uzun vadede bir trendi genelde 8 haftalık EMA'dan takip ediyorum. Temkinli olmakta fayda var arkadaşlar. Çünkü hiçbir çıkış bakın sonsuza kadar sürmüyor. Hiçbir düşüş de sonsuza kadar sürmüyor. Fakat yani kötü bir yerden yakalandığınız zaman can yakıyor. Ben Investing'de yorumlara bakıyorum. Yani zaten parayı kazanan kazanmış arkadaşlar. Buradan buraya %400 gitmiş bu hisse senedi. Parayı kazanan kazanmış. Ben burada 8 haftalık EMA'dan bir tepkiye girdim. Yani bugün, yarın işte neyse elimdeki hisse senetlerini veririm. Allah bereket versinler. Kapatır giderim arkadaşlar. Ama dediğim gibi bakın eğer bu aşağıya doğru dönerse arkadaşlar can yakabilir. Çünkü endeks tarafında zaten acayip işler oluyor. Burada 8 haftalık EMA'nın altında kapanışlarda Astor tarafında temkinli olmakta fayda var. Astor'un şu anda bakın piyasa değeri 51 milyar. Sahol'ün bakın arkadaşlar piyasa değeri, Sabancı Holding'in piyasa değeri 79 80 milyar lira. Yani geçen bunların arasında %28, %30'luk bir fark vardı. Kapa girin, Sahol'ün iştiraklerine bakın. Ha bu şu olabilir bakın. Bana dersin ki kardeşim Sahol fiyatlanmıyorsa ben ne yapayım? Astor'un değeri bu. O zaman Astor'un değeri buysa bir tane video çek. De ki kardeşim Astor şöyle yapıyor böyle yapıyor. YouTube herkese açık bir mecra. Otur derdini at, linkini de at. İzleyelim beraberce. Biz de faydalanalım yani. Ama arkadaşlar bakın piyasa değeri, defter değeri geçen haftalarda çok yüksekti. Şu anda piyasa değeri, defter değeri 15'lerde olması lazım yanılmıyorsam. Aynen 15.93, 16'larda olması gerekiyor. Doğru tahmin etmişim ama geçen hafta baktığımızda 30 muydu, 31 miydi arkadaşlar bakın. Yani tam hatırlamıyorum, rakamlardan da çok emin değilim. 28 miydi? Yani nereden ne alıyorum? Hangi vagondayım? Nereden trene biniyorum? Arkadaşlar bakın bunlara bakın. Bu döndüğü zaman Astor nezdinde söylemiyorum. Bir sürü hisse için geçerli. Can yakar.
Şu an dediğim gibi 4 saatliklerde, günlüklerde ve haftalıklarda hala trendinde bir bozulma yok. Geçen haftaki videoyu izleyenler hatırlar. Geçen hafta, evvelsi hafta neyse işte 8 haftalık EMA'nın altında haftalık kapanış gelmediği sürece temel olarak pahalı da bulsam hisse senedinde yukarıya doğru bir uptrendin devam edeceğini, fakat 8 haftalık EMA'nın bu köprüden önce son çıkış olduğunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Sizin benim paramızda bir şey olmuyor. Alıcıyı bulurlar, verirler, geçerler arkadaşlar. Yani bu işleri biliyorsunuz. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Selamlar, saygılar sunar. Bol kazançlar dilerim.